Evet, Zariyat kırk bir ve kırk iki ayetleri. Zariyat, mealen okuyorum. Arada birer kelime söyleyeceğim. Ad kavmi, kavminde de efendim ibretler vardır diyor. Zariyat e, kırk bir kırk iki. Onları kasıp kavuran Errihel Akim, Errihel Akim göndermiştik. Üzerinden geçtiği şeyi canlı bırakmayan kül edip savuruyordu. Öyle bir rüzgar gönderdik. Müminin Suresi kırk birinci ayet. Nihayet Hak tarafından korkunç bir ses onları yakalayıverdi. Onları bir sel süprüntüsü haline getirdik. Yani nasıl efendim sel alır bir şeyler alır götürür e, efendim ondan sonra onları da bir sel süprüntüsü gibi götürür ki sonunda ve bu'den lil kavmiz zalimin. Mü'min suresinin son ifadesi zalimler topluluğunun canı cehenneme diyor Rabbimiz. Canı cehenneme diyor, artık iş bitti. Hakka suresi altı ve yedinci ayetlerde ise şöyle buyuruyor. altıncı ayet. Ve emme adun fe uhliku birihen sarserin atiye. Evet. Ve emme adun, Ad kavmi fe uhlik helak oldular. Ne ile? Birihen sarsarin atiye. Pek şiddetli bir kasırga ile helak edildi diyor. yedinci ayet. Allah o kasırgayı üzerlerine yedi gece sekiz gün. Bu ayette açık açık arkadaşlar, ifade açık. Yedi gece sekiz gün kesintisiz olarak musallat etti. Öyle ki diyor, orada olsaydın o kavmi iç, içi boş hurma kütükleri, kütükleri gibi serdiklerini gördün o rüzgar karşısında diyor. Hakka yedi. Ve sekizinci ayet muhteşem nokta. Fehel tera min bakiye. Bunlar işte bütün bunları yaşadılar, gördüler. Sen geride kalan bir şey görebiliyor musun artık? Onlardan bir iz, bir söz, bir şey kaldı mı? Hepsi yok olup